Evet arkadaşlar, ben Burak, bugün Happy Wheels oynuyoruz. Yeni seri, yeni umut, yeni oyunlar. Yeni oyun yani. Oyunlar ne demek lan? Ha, anytime eski şeyleri seviyorum. Yeni zaman da. Ha, eskiden vardı, bu çok iyiydi ya. Bak şimdi şey çarpacak, elektrik çarpacak o. Yok az. Ben oynamıyorum. Car Thief. Araba hırsızlığı gibi bir şey. Aa, eskiden vardı, bu çok iyiydi. Çok hızlı gidiyor. Yardır yardır. Ben backflip atmayayım. Ben backflip atmayacağım. Aa! GTA San Andreas'taki gibi bir şey var mı bunda? Oka çok tıklayınca böyle. Atarım diyeceğim ya, bu ne ya? Neyle hızlanıyorduk biz bunda? Gidelim, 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 gidelim. Son anda. Babayla oğlu seslendiriyorum. Baba, bugün nereye gidiyoruz? Cehennemin dibine oğlum. Ne güzel. He. Vallahi bu gerizekalı. Şöyle bakayım, vallahi gerizekalı. Ne? Görmedim bile. What the fuck? Aa, ekran alta indirmemeliyim. Bunu biliyordum. Ama ben ticket aldım. Ben ticket aldım. Ben ticket aldım. Hey, ben ticket aldım. Hey. Hey, ben ticket aldım. Hey, ben ticket aldım. Görmüyorum. Kendimi görmüyorum. Kendimi kaybettim. Evet. Kamerayı oynatmayacağım. Oynatmayacağım.
Kurse. La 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 la. Tipe bak la. Koş koş. Aa, onların oynadığını bilmiyordum. Restart. Oo, koş koş. Koş ne ya? Of, koş dedim ya. Slalom. Ya sokmuşum sana. Geç geç geç. BNB fix. Yalnız ben kaleye geçmem acı. Soru yok. Ümit yok. Mount Mayhem ne ya? Eskiden hatırladıklarım. Oo, yeni. Press mi? Ne? Oo, bıraktım kendimi. Çok güzel kayıyorum şimdi. Yay, tut şunu. Evet, ne güzel gidiyoruz. Medikalleri geçtik. O ne lan? Lan tutmalıyım. Hayır. Ah yes. Hadi gidelim. Hadi. Hadi. Heh. Oo. Ağacı yıktım. Yaşasın. O kadar güçlüyüm ki. <laughs> O kadar güçlüyüm ki bir ağacı devirdim. Hadi, hadi, hadi. Ne yapacağım? Kendimi bırakıyorum. Ha, kendimi bırakıyorum. Yay! Ah, tutun. Ah! Wow! Orada backflip atabilirim. Wow! Oo, çok güzel bitirdim be. Güzeldi. Güzeldi. Super Mario 64. Çok severdim oyununu. Yay, vur. Hala da var oyun. Şu an bilgisayarımda Mario oyunu. Ne yapıyoruz burada? Aa, hatırlıyorum bunu. Evet. Çok iyi ya. Abi çok iyi ya. Bum vur.
Onun üstünden nasıl geçtim ben de bilmiyorum. Aa, yürü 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 yürü. Abi, abi ne yapıyorsun? Abi. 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 En azından çok geriye gitmedim. Bonus benim. Nedir? Ah. Evet, tamam. Oh fuck. Ah, ah. Heh, kalkamadım da. Abi. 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 Haha, ben senden kurtuldum. Bu kadar gittikten sonra mı? Senin gibi haritalara ne derler biliyor musun? Çöp haritası. Trap. Trap track. Güzel. Ha, hatırladım bunu. Çok güzel bu. Hop. Hop. Bak şu iğneler başıma düşecek. Hop. Düşecekti ki ben kurtuldum. Abi ne olur. Abi. Abi ne olur. Abi. Abi. Happy Halloween. Bundan oynayacağım lan. Yeni gelen karakter. Aslında biraz oluyor. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Tabii bu ben. Snow Mountain. Oh. Au, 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 presse, presse. Tutmalıyım. Hayır. Menü. R. Presse. Z. Ha, tuttum. Z. Aa! Lanet olsun. Pis. Zincir. Z. Z. Ha, tuttum artık. Gidemezsin. Gidebilirsin. Haha. Bir ağacı devirebilecek miyim? Hayır, önden geçtim. Gene geçtim. Bu ağacı devirmek istiyorum. Hayır. Ayaklarımdan ağaca tırmandım. Şimdi kendimi bırakacağım. Yay. Pokhors. Gerçekten başa mı göndereceksin? Ben gerçekten başa göndereceksen bu hep bırakacağım.
Ha, başa değil. Daha bir yerlere götürüyor. Nereye gidiyorum acaba? Acaba? Duruşum çok iyi. Bekle. La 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 la. Aa! Oo, oturarak bitirdim. Evet, burayı da burada sonlandıralım. Herkese izlediği için teşekkürler. Ben çıktım.